Evet, bugün Nur'un Dikiş Evi'nde sizlere yine güzel bir çocuk kıyafetinin dikimini anlatacağım. Bakın arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Evimizdeki çocuğumuzun kıyafetiyle dikim yapıyoruz. Benim kanalım Pratik Dikiş kanalı ve sizlere pratik dikiş öğretiyorum. Şimdi her zaman olduğu gibi dediğim gibi evinizde ister tişört, ister çocuğunuzun askılı bir kıyafetinden dahi herhangi bir kıyafet, hiç fark etmez hangisinden olursa olsun, bu şekilde kumaşımızı dörde katlayarak, bakın kumaşımı dörde katladım. Aşağım kaymasın diye iğneledim. Hemen ne yapıyorum? Çocuğumun tişörtünü yerleştiriyorum. Şimdi burada yapmamız gereken neydi? Siz çocuğunuzun tişört boyunda uzunsa ilk önce omuzdan ne yapıyordunuz? Bel kısmını buluyoruz. Şimdi bundan daha küçük, daha küçük bir bebeğe bu tişörtten nasıl yapabilirim? Ben biraz daha küçük bir bebeğe kıyafet yapmak istiyorum. Bundan elbise dikeceğim. Şimdi omuzdan bebeğinizin dahi aynı benim yaptığım gibi bebeğinizin omuzdan hem kıyafetin üstünden isterseniz kendisinin üst kısmından bu şekilde bel kısmını bulabilirsiniz. Şimdi evet, belimizi işaretliyorum. Şu an görmüş olduğunuz yer bebeğimize kıyafet dikiyoruz. Ne yapıyoruz? Küçük bir elbise yapacağız. Hemen boyunu işaretledim. Şimdi buradan kalan kısmımı, eğer ki bu kıyafet büyükse, elinizdeki biraz ona büyükse kol boyunu ölçerek de yapabilirsiniz. Ben şu anda hiç kol girintisi yapmayacağım. Bakın sadece bebeğinizin omuzla kol arasını, omuzla kol arasını ölçerek bu ölçüyü de bulabilirsiniz. Şimdi şu kısım, şu kısımda kol. Bakın bu kısım kol olarak kalacak. Şu kısım kol olarak kalacak. Bele kadar, bakın bele kadar işaretliyorum. Belden sonra kumaşımın alt kısmından kalan yeri de fırfır yaparak burayı büzerek kalan alttaki kumaşımı da bel kısmına yerleştireceğim. Şimdi hemen her zaman olduğu gibi yaka kısmımı, omuz kısmımı işaretliyorum. Bakın omuzla yakayı şu şekilde hemen çiziyorum, yuvarlıyorum. Ön ve arkayı değiştireceğim. Yani arkayı kısa keseceğim. Ön kısmı daha yuvarlak keseceğim. Bakın şu anda altı santim yaka açıklığım oldu. Onu da göstermiş bulunmaktayım. Şimdi gördüğünüz gibi bakın ne yapıyorum? Her zaman olduğu gibi paylı kesiyorum.
Biraz da şuradan kavis gireceğim. Çapraz gireceğim. Bakın kol kısmına doğru. Paylı, paylı bir şekilde. Bakın çizdiğimden paylı. Şimdi burayı şöyle açıyorum. Bakın şu kısım ön kısım, şu kısım arka kısım. Burayı da ne yapıyorum? Biz ne yapıyorduk? Sabunla çizdiğimizde, sabunla çizdiğimizde hemen buraya vurarak bakın çok iyi yerleştiriyorsunuz. Hemen karşı tarafın işaretli yerlerini çıkarıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi yaka kısmımızda hemen karşıya çıkmış bulunmakta. Hemen burayı da işaretliyorum. Bebeğimize çok güzel ne yapıyoruz? Hemen elimizdeki, evimizdeki kumaşlardan bunun da yaka kısmını ayarladıktan sonra şöyle katlıyorum. Bakın katlıyorum. Hemen kaymaması için şu kısımları iğneliyorum. Bakın çok hafif ilk önce ilk önce şöyle çıtlatarak yakanın arka kısmının arka kısmının kesimini yapacağım. Sonra da ön kısmını ön kısmının kesimini yapacağım. Şimdi bunu şu şekilde alıyorum. Arkayı kestikten sonra hemen bunu iğneliyorum. Arkanın yerini iğneledikten sonra da ön kısımda da birazcık hafif pay vererek yakamın ön kısmını da kesiyorum. Ve hemen alıyorum gerisi geri iğnelerimi de. Bu iğneleri yaparsanız hem kumaşınızı kaydırmazsınız hem daha rahat yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda kıyafetimizin üst kısmını kesmiş bulunmaktayız. Şimdi yukarıdan kol alacağım. Kolu fırfırlı yapacağım. Aşağı kısmı da kumaşımın karşıya kadar kesiyorum. Bakın bu kumaşımdan da şöyle koyacağım. Şurayı da alıyorum. Hem ön hem arkaya. Bakın bu iki parça şöyle hem ön hem arkaya. Kalan kumaşımı da hemen kıyafetimin alt kısmına bu şekilde büzeceğim. Ve buradan da koluna da büzgü yapacağım. Şimdi ilk önce büzgümü yapıyorum ve kıyafetimin alt kısmına dikiyorum.
Şimdi makinamızda fırfırımızı ben tekini yaptım. Aslında benim bu kanalımda bu büzgüyü nasıl yapılacağını tarif etmiştim ama yine bu videomda da anlatayım. Şimdi dikiş ayarını alıyoruz. Makinamızın ayarını en son ayara, dikiş ayarını en sonki ayara getiriyoruz. Üst kısımdaki ayarımızı da en son ayara. Bakın şöyle aydınlatayım. Evet, gördüğünüz gibi burayı da en son, sizin makinenizdeki ayarınız en son neresiyse buradaki ayarımı da en son ayara getirdikten sonra şimdi makinede büzgümü yapıyorum. Ben kanalımda bu büzgüyle ilgili bir video çekmiştim. Eğer tam anlamıyla anlayamazsanız mutlaka o büzgüyle ilgili ayarı nasıl yapıldığını tekrar o kısma bakabilirsiniz. Şimdi elimle ipimin tekini, bakın ipimin tekini alıyorum. İpimin tekini alıyorum ve bu şekilde büzgümü dağıtıyorum. Bakın makinedeki ayarınız böyle büyük dikiş ayarı olduğu zaman bu düz büzgüyü de yapmak bu şekilde kolay oluyor. Ve şimdi makinamda iki yanları diktim. Şimdi bu parçamın da iki tanesini de aynı şekilde büzdükten sonra bunun da iki yanlarını hem ön hem arkaya büzmüş olduğum parçamı da yanlarına dikiyorum. Evet, şimdi belim ne kadarsa bakın belimdeki yerim, çizmiş olduğunuz yeri kesinlikle aksatmayın. O kısım şuradaki dikiş payı yerimizi bırakmıştık. Şimdi bunu bu şekilde büzdünüz. Şimdi burası düz. Bakın kıyafetimin düzü. Düz kısmını koyuyorum. Şöyle öbür büzgü parçamı alayım. Bu büzdüğümün tersini tutuyorum. Bakın şöyle ters kısmını. Şimdi bu kısımda iki yanda, yani bu yanları da birleştireceksiniz. Ben şimdi yanları birleştirmeden şöyle bir takarak göstermek istiyorum. Büzgümüzü payını unutmayın. Bakın şurada bir pay var. Buradan o büzgüyü baştan sona kadar, bakın baştan baştan sona kadar elinizle yapmış olduğunuz büzgüyü dağıtarak bu bel kısmına iki yüzü, bakın iki yüzünü düz kısma getirdim. Yani şu kısmı düze getirdim büzgüyü de şimdi buradan dikeceğim ki bunu çevirdiğim zaman eteğin alt kısmında bu kısım kalmış olacak. Şimdi ben bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, şimdi büzgümüzü yaptım, yerleştirdik. Şimdi kıyafetimizin hemen çeviriyorum. Şöyle kıyafetimizi. Bakın ben bunu e, bazen açıkçası video çekerken kumaş da bulamıyorum. Elimde yine hem sizlere göstermelik bir başörtüden kullanarak yaptım. Bakın çok güzel, çok harika, çok basit. Evinizde çocuklarınıza böyle çok küçücük kumaşlardan şirin, güzel kıyafetler yapabilirsiniz. Şimdi gelelim kolunu yapmaya.
Evet, şimdi iki tane parçam var. Koluna da çok e, güzel bir fırfırlı, bir de yakasına fırfırlı. Bakalım değişiklik olsun. Kalan kumaşlarımızı da değerlendirelim. Şimdi iki tane, bakın iki tane yapacağım. O yüzden şöyle katlıyorum. Kolumu da her zaman olduğu gibi aynı büyüklerde yaptığım gibi o şekilde yapacağım. Evet, şimdi ben kumaşı bu şekilde katlamıştım ama böyle yapmayacağım. Kendim de bir bakarak yaptım. Şimdi bakın şöyle uzun bir şekilde, uzun bir şekilde katlıyorum ve bunu katlayacağım. Aynı taraf iki kola birden yapacağım. Bakın kol boyumun, kol boyum şuraya işaretliyorum. Çünkü düzdü kol boyumuz. Şöyle koyacağım. Kol boyum. Kol boyum burası. Bakın kol boyum burası. Şu kısım da orta kısım. Şimdi ben bunu büzeceğim için bakın şu ortayı ayarlıyorum. Kol boyum bu kadar ama kola büzerek yerleştireceğim. Ortayı hiç kaybetmemeniz gerekiyor. Kumaşınızı gerekirse iğnelemeyi ihmal etmeyin. Bakın ben şimdi kumaşımı da iğneleyeceğim. Şöyle kaymasın diye. Şimdi şu kısımları, alttaki kumaşın da çok önemli. Düzgün durması gerekiyor. İki kola birden yapacağımız için. Şimdi bakın kolumun kol boyum burası. Kol boyum burası. Ama ben orayı baz almayacağım. Çünkü büzerek yerleştireceğim. Şimdi kol boyumdan omuz yerimi bakın şuraya kadar çizdikten sonra bakın şuradaki kol boyunuzdan kol boyunuzdan kaç santim verdim hesap edeyim. on iki santim, on iki santimden payımı on iki santimden şöyle kaç santim verdiğimize bakalım. on santim de fazlalık verdim. Eğer kumaşınız daha fazlaysa fazla da yapabilirsiniz. Boy olarak da şöyle kumaşımın yettiği kadar on üç santime ayarlıyorum. Ben bunu bir önceki videomda bu kolun tarifini aslında yapmıştım. Şöyle bakın yuvarlak bir şekilde cetvel kullanmıyorum. Çünkü cetveli olmayanları düşünerekten mezroyla evinizde neyiyle elinize ne gelirse illa her şeyin olmasına şart olmadığını ben bu şekilde herkese hem yardımcı olabilmek için yola çıktım. İlla malzememiz evde dört dörtlük olmasına gerek yok. Bakın şimdi şöyle iki tane kol olacak. İki tane kolu bu şekilde paylı. Bakın çevirme payımız. Burası çevirme payımız. Bu fazlalığı da büzeceğim.
Şu kısmı tam yuvarlayamadım. Şöyle. Nur'un Dikiş Evi olarak Instagram ve Facebook adreslerimden de beni takip edip özelden yardım alabilirsiniz. Ben bu konuyla ilgili herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bakın şu orta kısmı bu karşı tarafa da işaretliyorum. Çünkü iki tane kol olacak. Hemen bunu alıyorum. Buraya alıyorum. Kolum kaydırmadan kumaşımı. İkisinin de aynı boy olması için biraz kumaşım kaygan. Bakın sizler de böyle eğer kumaşınız kaygansa mutlaka kaymaması ve eşitliğin bozulmaması için şu şekilde iğneleyin. Bunu ortadan, orta kısımdan kumaşımı da ikiye ayırıyorum. Aynı iki kolu beraber yapabilmek için yaptım bunu. Şimdi aynı eteğimde büzme işlemini nasıl yaptıysam kollarımın üst kısmını büzeceğim ve kolumu bu şekilde büzerek bu kısma yerleştireceğim. Şimdi bir de büzmeyi yapmadan önce bakın ilk önce şu kısmı çevirin. Bunu da unutmayın. Hemen çevirin ki büzdükten sonra dikmeniz zor olur. Kenar kısmını hemen makinede şu şekilde dikişini yapın. Evet, şimdi kenar dikişlerini yaptım. Bakın şöyle yuvarlağımızın kenar dikişlerini yaptım. Şimdi aynı büzgü ayarında kol üst kısmını yerleştireceğim yeri de şu şekilde büzgü yerimi yaptım. Şimdi elimle büzüyorum. Şimdi büzmüş olduğum kolu, bakın büzmüş olduğum kolu düzü düzü hemen kol altından şu şekilde başlıyorum. Bakın büzmüş olduğum kolumu kol altıma yerleştiriyorum. Yani bu açıkçası elle çok çabuk yapılabilen büzgülerden de olabilir. İlla makinede yapmanıza gerek yok. Bolta yerle de yapabilirsiniz. Evet, büzgü ayakları var. Onlarla da olabilir. Benimle bu videoda ilk kez karşılaşan arkadaşım. Ben Nur'un Dikiş Evi olarak Pratik Dikiş kanalı sizlere evde kendi kıyafetlerinizden istediğiniz şekilde kıyafet dikebilmek için bu kanalı açtım. Ve bu kanalda yaklaşık iki yüzü aşkın birçok videom var. Videolarımda hepsi ilk baştakiler dikişe yeni başlayanlar için adım adım, yani çizim, dikim ayrı ayrı hepsini ayrı bir şekilde göstererek yaptım. Kanalıma girdiğinizde Nur'un Dikiş Evi olarak yukarı kısımda videolar yazıyor. O videolara basarak bütün videolarıma ulaşabilirsiniz ve bana Instagram ve Facebook adreslerimden de ulaşarak benimle istediğiniz şekilde mesajlaşıp Bana takıldığınız yerleri, anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar bütün makine tariflerini dahi evde akşamları sizlere mesaj yerinden cevabımı veriyorum. Bakın gördüğünüz gibi kıyafetimizin bu kısmına da bu şekilde şöyle biraz karanlık oldu. Şöyle yapalım. Evet, şimdi kolumuzu da böyle büzerek yerleştirdikten sonra şimdi kolumuzu da aynen iğnelediğimiz gibi kol altından, bakın şu kol altını hafif şuradan başlayın veya şunu iki çaprazı biraz birbirine dikip bu şekilde de bakın yerleştirebilirsiniz. Dikmeden de kolun uç kısmından başlayarak bakın şöyle koyarak şöyle de dikebilirsiniz. Evet, kollarımızın etrafını da yerleştirdim. Bakın şimdi çevirelim. Bir yakamız kaldı. Evet, kıyafetimiz çok güzel bir görünüm gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi kolumuzu da bu şekilde şöyle tam kameramın karşısına yerleştireyim. Kolumuzu da bu şekilde yapmış bulunmaktayım. Evet, çok basit, dediğim gibi çok iyi adım adım takip ederseniz, videomu baştan böyle sürekli biraz göz aşinalığı olasıya kadar sürekli seyrederseniz gerçekten bu model hem çok basit bir model hem de çok çabuk yapabileceğiniz, çocuklarınıza çok güzel evde böyle renkli hatta değişik değişik kumaşlardan yapabilirsiniz. Evet, sıra geldi yakamıza. Şimdi yakamız için kalan küçük bir parçamı değerlendireceğim bu şekilde. Hemen bunu yakama olup olmadığına, kalan parçama da bakıyorum. Eğer parçanız yetmiyorsa çevirerek de yapabilirsiniz. Şu şekilde ilk önce yakamın etrafından kumaşımın yetip yetmediğine bu şekilde bakabilirsiniz. Ben şimdi elimde kalan parçaya göre hareket ettiğim için böyle döndürerek baktım. Bu parçam bana yetiyor. Şimdi hemen çabuk yapabilmek için de katlıyorum. Bakın katlayacağım. Kenarından hemen dikeceğim. Yakamın kenarından diktim. Hemen bunu aynı koldaki manşet gibi, bakın kolda yaptığımız bir manşet gibi şu şekilde kumaşımı katlıyorum. Şimdi hadi gelelim yakamıza. Şimdi bunu tam dikiş kısmını, dikiş kısmını orta kısma, bakın şu dikiş kısmını orta kısma getirin. Yani tek dikiş yapıyorsanız dahi orta kısmı mutlaka dikiş yeri arka şu kısma, evet biraz aydınlık yapabilmek için şöyle ayarlayayım. Şimdi şöyle arka kısmı veya burayı işaretleyin. Bakın ben ortayı bildiğim için o, o arka kısmınızı orta kısmı işaretleyin. Hemen yakanızı şöyle yakayı içerisine geçirerek çok daha rahat yerleştirebilirsiniz. Hemen bunu Bu şekilde de yakanıza hemen bu yapmış olduğumuz basit kapalı manşete benzeyen bu yakayı da bu şekilde hemen yerleştiriyorum. Evet, şimdi yakamızın etrafından bunu da yerleştirdim ve hemen etrafından dikişini yapıyorum ve sürfile işini yapıyorum. Evet, kıyafetimiz bitti. Yakamızı da yaptık. Gördüğünüz gibi biraz ütüledim. Kumaşımız biraz seten kumaş olduğu için içine tele koymadım. Tele koy, koyarsanız daha sert durur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bugün Nur'un Dikiş Evi'nde de çocuğunuza bu güzel kıyafetin tarifini verdim. Sizler de evinizde böyle elinizdeki kumaşlarla çocuklarınıza rengarenk bu kıyafeti dikebilirsiniz. Nur'un Dikiş, Dikiş Evi olarak kanalıma abone olup beni takip edin ve dikiş öğrenmeye devam edin.